Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Üslü sayılar ile devam edelim. Bir okulda 12 derslik ve her derslikte 9 sıra bulunmaktadır. Her bir sırada 2 öğrenci oturduğuna göre bu okuldaki toplam öğrenci sayısı soruluyor. 12 çarpı 9 çarpı 2 toplam öğrenci sayısını vermez mi? Bu da 3 çarpı 2'nin karesi, 3'ün karesi 2. Bu da 2'nin kübü 3'ün kübünden 6'nın kübünü vermez mi? Dünyada her dakikada 75 bebeğin dünyaya geldiği dikkate alındığında bir günde dünyaya gelen bebek sayısı. Şimdi 24 saatin kaç dakika içerdiğini hesaplayalım. 24 çarpı 60 dakika mı içerecek? Neden 24 saati aldık? Çünkü bir gündeye bakıyoruz. Bunu da 75 ile çarparsam toplam bebek sayısını elde etmez miyim? Bu da ne yapar? 3 çarpı 8'den 2'nin kübü. Bu da 2'nin karesi 3 çarpı 5. 75'te 5'in karesi çarpı 3 yapalım. 3 çarpı 5 çarpı 2'nin kübü 2'nin karesinden. 30'un kübü çarpı 4 yapmaz. Buna göre her 6 dakikada bir mitoz bölünme geçiren tane bakteriden bir saat sonra toplam kaç tane bakteri elde edilir? 6 dakikada bir mitoz bölünme mi geçiriyorum? O zaman 60 dakikada diyorum. Çünkü 1 saat sonunda diyor ya. 6'ya böldüm. Demek ki 10 defa mitoz bölünme geçirecek. Mitoz bölünmede ana hücre ile aynı özellikteki yeni hücre mi oluşuyordu? Yani 2 çarpı 2 çarpı kaç tane? 10 tane. Yani burası 2 üzeri 10 mu? Aynı zamanda 25 üzeri 5 tane de bakteriden bahsediyordu. Bunu da şöyle yazalım. 2 üzeri 10, 5'in karesinden 5 üzeri 10, 10 üzeri 10 değil midir? Tabanı asal sayı olan üslü sayılara King sayı denir. Öğretmeni Zeynep'ten King sayı olarak ifade edildiğinde tabanı ve kuvvetinin toplamının tek sayı olduğu 5 doğal sayı tahtaya yazmasını istiyor. Zeynep'in yazdığı sayılar olduğuna göre öğretmeni bu sayılardan hangisine itiraz eder? Kuvvetlerini açalım. 3'ün karesi, 5'in karesi, 2'nin 5'i, 2'nin 4'ü, 3'ün 4. Şimdi topla 5. Değil mi? Taban ve kuvveti topla diyor. Topla 7. Topla 7. Topla şurası düzeltiyorum 2 üzeri 6. Topla 8. Topla 7. Hangisi tek değil? 64. İtiraz edeceği sayı budur. Buna göre olay yerinin alanı kaç metrekaredir? Yaşanan bir olaydan dolayı olay yeri inceleme polisleri 2 üzeri 12 metrelik bir güvenlik şeridi rulosunun yarısını kare şeklindeki olay yerinin etrafına sarıyor. 2 üzeri 12'nin yarısını alalım mı? 2 üzeri 11. Şimdi bu karenin bütün uzunlukları eşit. Peki her bir uzunluğunu bulmam için 4'e bölseydim. Çünkü bir kenarın uzunluğunu elde ederdim. Bu da ne yapardı? 2 üzeri 11 bölü 2'nin karesinden 2 üzeri 9 mu elde edilirdi? Şurayı ayırayım karışmasın. Şimdi bir kenarı buldum. 2 üzeri 9. Karenin alanı 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri 9 değil midir? Bu da 2 üzeri 18'dir. En kenarlı bir düzgün çokgen içine yazılan A doğal sayısıyla oluşturulan sembol A üzeri N sayısı gösterilmektedir. Şimdi 16 üzeri 3, 27 üzeri 4 mü yazacağım? Bu da 2'nin 4. kuvveti, 2'nin 7. kuvveti, 3'ün kübü, 3'ün 7. kuvveti. Bu da 6'nın 7. kuvveti olur. Şurayı düzeltiyorum. Niye 7 dediysem. 2'nin 4. kuvvetinden 12, 3'ün 3. kuvvetinden 12, şurası 12. Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir bahçenin boyutları gösterilmiştir. Bahçenin alanının çevresine oranı. Alan nedir? 6'nın kübü 3'ün kübü. Çevrede 2 parantezinde 6'nın kübü artı 3'ün kübü değil midir? Düzenleyelim. İçeriye dağıtsaydım. Şimdi 2 çarpı 2'nin kübü çarpı 3'ün kübü diye ayırayım. Bu da 3'ün kübü çarpı 2'dir. Şurası 2 üzeri 4 3'ün kübü artı 3'ün kübü çarpı 2. Şurayı düzenliyorum. 3'ün kübü parantezinde. Bir de 2 parantezinde çarpı 2 parantezinde. 2'nin kübü artı 1 yazabilir miyim? Şurası 3'ün kübü 2 çarpı şurası 9'dan 3'ün karesinden 3'ün 5. kuvveti çarpı 2.
Evet. Payda kısmını nasıl bir sayı elde etmişim? Şimdi alt alta yazalım. Şurası da pay kısmını da düzenleyelim. 2'nin kübü, 3'ün kübü, 3'ün kübünden 2'nin kübü çarpı 3'ün 6. kuvveti. Şimdi şuraya yazıyorum. 2'nin kübü, 3'ün 6'yı elde ettim. Paydada da 3'ün 5'i 2'yi mi elde ettim? Şuradan 3'ün birinci kuvveti kalır. Şuradan da 3'ün karesi, 2'nin karesi kalır. Bu da 3 kere 4 ne yapar? 12. Evet. Devam edelim. Hakan'ı tahtaya kaldıran öğretmeni aşağıda gösterilen soruyu çözmesini istiyor. Sorudaki artı işaretlerini çarpma gibi düşünen Hakan sonucu 2 üzeri 16 buluyor. Buna göre Hakan'ın bulduğu sonuç bulması gereken sonucun kaç katıdır? Şimdi kaç tane 4 var biliyor muyuz? Bilmiyoruz. N tane. Şimdi çarpım halinde ise 4 çarpı 4 çarpı 4'ü n gibi düşünmüş. Ne yapardık? 4 üzeri n yapardık. Toplam halindeyken n tane 4 çarpı n yapması gerekiyordu değil mi? Görünüyor mu şöyle? Şimdi 4 üzeri n 2'nin 16. kuvveti. Bu da 2'nin n'i 2 üzeri 16'dan n 16 mıymış? N 16 için 4 çarpı 16'dan. Burası da 2'nin karesi 2'nin 4'ünden. Şurası 2 üzeri 2n. Düzeltiyorum. 16 ise n 8'dir değil mi? N 8 ise 2'nin karesi 2'nin kübü mü olacak? Burası direkt çarpalım mı? 32 mi buldum? Yani bu da 2 üzeri 5. Peki. Şimdi Hakan'ın bulduğu sonuç bulması gereken sonucun kaç katıdır? 2 üzeri 16. 2 üzeri 5'in kaç katıdır? M katı olsun. Şimdi o zaman 2 üzeri 16 2 üzeri 5'e bölelim. 2 üzeri 5'e bölelim. Bu da ne yaptı? 2 üzeri 11. Aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Üslü sayılarla ilgili işlemler için tasarlanmış bir hesap makinesi hesaplanacak üslü sayının sırasıyla taban, üst değerleri tuşlanıp tuşuna basıldığında işlem sonucunu göstermektedir.
Örneğin 3, 4 için yani x 3 seçmiş, y'yi de 4 seçmiş. 3 üzeri 4 81. A seçmiş, A'nın birinci kuvvetini seçmiş 64. Şimdi 8'in karesi olabilir. Değil mi? 8'i şöyle pardon. 8'in karesi 64 topladım 10 olabilir. Toplamını soruyor. Başka. 2'nin 6. kuvveti topladım 8 olabilir. Başka. 4'ün kübü 7 olabilir. 64'ün birinci kuvveti 65 olabilir ama 18 olamıyor. Nurgül başlangıçta mesajı düzenlerken 3 yerine 4 kişiye gönderilmesini isteyip 4 arkadaşına gönderseydi 4. adım sonunda en fazla kaç yeni kişiye ulaşırdı? Mesaj neymiş? Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyorum. O zaman benden size mesaj olsun. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir gün geçirmenizi, ömür geçirmenizi dilerim. Lütfen sen de bu mesajı sevdiğin 3 kişiye gönder diyor. Haydi bakalım. Sen de bu videoyu sevdiğin 3 kişiye gönder. Nurgül bir bayram günü aşağıdaki mesajı düzenleyip 3 arkadaşına gönderiyor. 3. adım sonunda bu mesaj 27 kişiye, yeni kişiye ulaşıyor. Şimdi 3 arkadaşını 3. kuvvetini aldığımda 27'ye mi ulaşırım? 3 yerine 4 kişiye gönderseydi 3 yerine 4 kişiye göndermesi isteyip 4 arkadaşına gönderseydi 4'ün 4'ü mü olurdu? 2'nin karesi 4, 2'nin 8 olurdu. En fazla kaç kişiye ulaşırdı Nurgül? Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı bir kamu spotu görseli aşağıda gösterilmiştir. Bu kamu spotuna göre Türkiye'de 12 günde 112 acil çağrı merkezlerine gelen çağrılardan kaç tanesi asılsızdır? Şimdi gereksiz arama her saniye bir can. 112 acil çağrı merkezlerinde bir günde gelen 90 bin çağrının %75'inin asılsız çağrı olduğunu biliyor muydunuz? Evet. Şimdi 90 bin görüyor muyuz? Bakalım şöyle.
Bunun %75'i ve 12 günde mi? Şimdi şöyle hop hop yapalım. Gitti. Şimdi 930'un karesi mi? Hatta şöyle 3'ün karesi 10'un karesinden 5'in karesi 2'nin karesi yapayım. Evet. Bu da 5'in karesi çarpı 3. Bu da 3 çarpı 2'nin karesi. Şimdi şurada bir 30'un karesi var. Bir de şurada da bir 30'un karesi var. Dikkat edelim. Değil mi? Yani şurası 30'un 4. kuvveti mi olur?